Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün şöyle çiçeklerimle uğraşıyordum. Kargom vardı, onu hazırlayacaktım. Aslında video çekmeyecektim de dedim videoda çekeyim. Aman şu güzelliğime bakın. Yaz geçti, daha yeni açtı maşallah, kış geldi. Uy canım benim, ne kadar güzel ya. Rabbim ne kadar güzel şeyler veriyor. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür. Ha, kırılmış bu. Nasıl oldun da kırıldın kız? Hı? Uy yavrum. Ben de iyiyim arkadaşlar çok şükür. Bugünümüze şükür. Bu otları sökmeyeceğim artık. Otlar dursun. Otları hep elim otları temizliyordu da artık temizlemeyeceğim. Geçen sene kışın e, otlu olan, otu çok olan çiçeklerim kaldı. Otu az olan çiçeklerim gitti. Bu sene o da bana bir tecrübe olmuş oldu. Bakın arkadaşlar, çiçeklerim o şeyden sonra saksı değişimi yaptım canlı yayından sonra. Hepsi çok güzel oldular. Güya azaltacaktım arkadaşlar. E, bir çıkarttım diplerini yerleştirmek için. Bir baktım. E ne oldu? Ekstradan iki saksı daha eklemek zorunda kaldım. Bir sürü bebek. Bakın maşallah şunun altına. Şunun bebeklerine. Bunun yaprağına, bunu yapraklarını temizlemem lazım ki bebekler, ya da tepe çeliğini alayım. Ki bebekler güzel çıksın. Güzel büyüsün. Jelibonlarım bu kadar kaldı. Ama çok güzel renklendiler. Bu pembe jelibonlarım bu kadar kaldı. Letizyalara. Çok güzel oldular. Bu sefer buna pendes demeyeceğim. Pandorpov. İkidir videolarımda şuna diyorum dört tane. Geçenki videomda diyorum ki buna dört tane pendesim var diyorum ama demeyeceğim. İnşallah. Ah bir de aklımda tutabilsem arkadaşlar. Şu kızından bir tane var ama bakalım bundan da çoğaltırım inşallah. Bakın otlar yine kapatıyor. Hiç ellemeyeceğim bu otlara. Hiç ellemeyeceğim. Samsun'a kargom vardı arkadaşlar. Güzel kızım. Bunları da çelik aldım, böyle diktim buraya. Bayağı köklenmeye başlamışlar. Samsun'a kargom vardı. Bu bitkileri almıştı.
Arkadaşımız bunlardan almıştı. Şimdi ek olarak ek olarak e, palyaçodan ekledim. Palyaçodan ekledim. E, bol bol dolu dolu saksı olsun diye. Örümcek semperden Vera ekledim tekrar. Şu e, gül gül sarkıcılardan az bir şey kalmıştı. Bu da özel bir şeymiş. Özel bir türmüş böyle. Fadime arkadaşımdan gelmişti. Edindim bunu da, çok oldu. Çok çabucak da şey yapıyor ama bonsai tarzı bir şey oluyor. Bunu koydum. Burada ayınumlardan koydum. E, üç tane daha e, üç tane daha şu Telstar'dan koydum. Neydi bu? Yine yanlış söylerim. Binbir surat. Binbir surattan koydum. Bunları ekledim. E, şu bronzeyi komple saksısından çıkarıp koyacağım. Ondan sonra bunlardan daha biraz daha ekleyeceğim. Bu jelibonları koydum, dolu bir saksı. Şöyle bir kızım var kocaman. Bunu koyacağım. Şunu koyacağım. Veralarım da var daha. Şu vera saksısını çıkartacağım. Biraz daha vera ekleyeceğim. Daha koyacaklarım var. Aklıma geldikçe aklıma geldikçe. Ama sökmem lazım arkadaşlar. Çok yağmur yağdı. O kadar yağmur yağdı ki. Kızlarımın güzelliği. Aeonium tricolor. Benim, benim o kadar çok ayniumum vardı arkadaşlar. Ben ayniumlarımı geçen kışın kaybettim. Geçen sene kışın kaybettim. Daha doğrusu donmadılar, yandılar. Ben Bursa'ya da gitip geldiğim için çok buzluydu hava. E, ayazdı. Bursa'ya gittim ben. Bir güneş açtı. Buraya çelik aldıklarım vardı burada. İndi aşağı. Ayağım takıldı. Bir güneş açmış. İki gün. O iki gün seranın içinde naylondan yanmışlardı. Çoğu çiçeğimi donmaktan değil yanmaktan şey yaptım. Kaybettim. Şunun dibindekileri de çıkartacağım. Şuraya koyayım. Seçmeli arkadaşlar bu kargo. Seçmeli almıştı arkadaşımız.
İşte öyle. Saksılarım e, bunlar işte şeyler. Düzenleme yaptıklarım ama ayrıyetten böyle koca koca iki saksı daha eklemiş oldum. Nasıl azalttım ben de anlamıyorum. Oy benim güzel kızım. Çok güzelsin sen. Şu kızımı çok seviyorum. Şu tür, şu tür, bu renkleri çok seviyorum arkadaşlar. Niye öyle ben de bilmiyorum. Bin bir suratında altında sökülecekler var ama açsın diye bekliyorum. Hatta biraz daha versem olur. Biraz daha koysam olur. Bu kargo da bekliyor. Ayşe Hanım almıştı bu kargoyu da. Onlar bekliyor. İki tane daha sepetim var bekleyen. Şu örtücü tür. Bu da bir örtücü tür. Bu örtücü türden de koyarım. Şunlardan da. Neydi bunlar ya? İşte heh, birinin adını doğrulttun. Öbür gününkünü yine unuttum Nurdan. Allah Allah. Unuttum gitti. Neyse. Neydi bunun adı ya? Ben bu B on ikiyi ne yapsam arkadaşlar tamamlayamıyorum. Yok. Aklımdan gitti. Şundan tepe çeliği almıştım. Bakalım bebek verecek mi? Şuraya da böyle hafif ergene dönenleri ektim. Bayağı azalttım sayılır ama yani azalttım derken boyları küçüldü. Çoklukta bir azalma yok. Allah büyük. İnşallah bu sene aynı hataya düşmem. Bu sene aynı hataya düşmem inşallah. Bu sene hiç naylon örtmeyeceğim arkadaşlar. Yani örtsem de e, gece örteceğim, gündüz kaldıracağım. Buradan kaldırmayacağım çiçekleri. Sera falan yapmayacağım yani. Burada dursunlar. Üzerini bu şekilde şuradan şöyle örterim. Ayaklarımın dibine kadar gündüz kaldırırım. Ne yapalım? Öbür, öbür türlü yanıyor. Bunlar hava alan bir tür. Seviyorlar yani. Ay nelerim var nelerim var ama isimlerini bilmeyince zor. Çok güzel bak, küçük küçük. Şurada tombikim var. İsmini bilmiyorum.
Burada da böyle şu kızımı da çok seviyorum. Anladım ki ben variegate olan türleri çok seviyorum. Öyle işte. Bu da açacak. Ay çok tatlı. Anneme de dikeceğim bundan. Çok sevdi, çok beğendi. İnşallah. Kızım da açıyor. Dur şunu. Şu bronzemi görün arkadaşlar. Bronzeden üretmiyorum artık. Böyle dolu dolu olsun. Açsın. Ama ben anlamadım gitti aynı saksı içinde. Bu da bronze, bu da bronze. Rengin güzelliğine bak şunun. Görünüyor mu bilmiyorum. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Renginin tatlılığı görünüyor mu? Gerçi benim telefonum biraz böyle düzgün çekmiyor ama ortadaki renklenmeyi görmenizi isterim. Buradaki kızlarım. Bu bir tane, bunu yeni, yeni değildi işte yani. Yine bir iki ay oldu alalı. Bu da Fadimeciğimden getir gelirken getirdi bunu. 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 Öyle işte burada variegate tesbihim var. İnşallah zamanı geldiğinde setlere bundan da koyacağım. Rabbim nasip ederse. Şunun variegatesine bakın. Şöyle yakından göstereyim. Evet. Şuraya da bir asma dikmiştim. Bak çok güzel oldu. İnşallah. Bangkoklularım bu sene bakalım nasıl olacak. Şöyle. Aslında video çekmeyecektim. Dediğim gibi şu kargomla uğraşıyordum. Ama bunu baktım ki açmış. Dedim arkadaşlarıma göstereyim. Yine başladık bununla. Bu güzellikle de veda edelim arkadaşlar. Hepinize selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.